We got problems, and I don't think we can solve them.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yine P K X D videolarına devam ediyoruz. Ee, belki başka bir zamanlarda gelebilir ama normalde bizim gösterik videolar çekeceğim, dans videosu gibi. Neyse, konumuz bu değil şimdi. Şimdi nasıl kolay alt, altın elmas kazanabilir onu göstereceğim. Şimdi e, haftalık görevlerden yapabilirsiniz buralardan. Böyle haftalık görevlerden falan. Bir de şu an ben harcadığım için sekiz elmasım var. İşte. Bir de sonra mini oyunları oynarı, oynayın yani. Yani mini oyunlar oynarım. Sonra da öyle para kazanın yani. Arkadaşlar bir de bence ben e, böyle yeni gelen oyunları, yani şuralarda olan oyunları oynamanızı tavsiye ederim. Ederim. Çünkü e, buradaki oyunlar daha fazla altın veriyor. O yüzden bunlardan oynamanızı tavsiye ederim. Ve buradaki e, kutuları da gösterme videosu çekebilirdim ama ben bulduğum için ne gösteremeyeceğim. Yani bir de giz, bir tane bir gizli yer vardı. Yani çoğunuz biliyordur, hepiniz falan. Yani herkesin artık bildiği bir yer olabilir. Veya şey olabilir. Burası arkadaşlar. Buradan e, şey bu, bu böyle iniliyor ama ben böyle ben ilk başta uçakla falan indim, helikopterle. Ben burayı fark etmemiştim çünkü. Şimdi inelim. Hiç uğraşamayacağım şimdi helikopter falan almaya. Ve acaba alsa mıydım? Arkadaşlar evet burası. Burada da arkadaşlar sürpriz bir kutu var. Ha, düştüm. Neyse arkadaşlar, gör, gördünüz orada bir tane sürpriz kutu olacaktı. Şimdilik videomuz bir e, kısa oldu. O yüzden hoşçakalın. Bir dakika. Hoşçakalın.